Türkiye'nin milli imkanlarla geliştirilen ilk havadan havaya füzeleri olan GÖKDOĞAN ve Bozdoğan'ın test faaliyetleri başarıyla devam ediyor. TÜBİTAK SAGE tarafından yürütülen GÖKTUĞ Projesi kapsamında geliştirilen GÖKDOĞAN Görüş Ötesi Hava Hava Füzesi, bir atış testini daha başarıyla tamamladı. Savunma Sanayi ST tarafından edinilen bilgiye göre, 5 Temmuz 2022 tarihinde Sinop'ta gerçekleştirilen testte, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait 3 F-16 savaş uçağı ile 1 KC-135 tanker uçağı katıldı. Tıcı uçak tarafından loft atış koşullarında hava hedefine karşı gerçekleştirilen atışta, füzenin radar arayıcı başlığı da kullanıldı. Edindiğimiz bilgiye göre, ara safhada, F-16 uçağından veri bağı ile alınan radar bilgileri ışığında, hedef bilgileri güncellendi ve bu sayede başarılı güdüm gerçekleştirildi. Terminal safhada ise GÖKDOĞAN füzesinin, kendi aktif radar arayıcı başlığı tarafından hedefe kilit atıldı ve başarılı bir angajman gerçekleştirildi. Böylelikle GÖKDOĞAN görüş ötesi hava hava füzesinin geliştirme yolculuğunda çok kritik bir aşama daha tamamlanmış oldu. GÖKDOĞAN, Amerika Birleşik Devletleri üretimi AIM-120 AMRAAM muadili olan, görüş ötesi hava hava füzesidir. Katı hal tasarımlı aktif radar arayıcı başlığı bulunan GÖKDOĞAN, Atvunut, birden fazla hedefe kilitlenebilme, atış sonrası kilitlenebilme ve her açıdan atış yeteneklerine sahiptir. Elektronik harbe karşı dayanıklı olan füze, karıştırma kaynağına güdümlenebilmektedir. Yaklaşık 65 kilometre menzile sahip olan füze, veri bağı sayesinde hedef güncellemesi yapabilmektedir. BOZDOĞAN, Amerika Birleşik Devletleri üretimi AIM-9X Sidewinder muadili olan, görüş içi hava hava füzesidir. Mükemmel nişan hattı sapma açısı sağlayan, yüksek çözünürlüklü görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip olan BOZDOĞAN, elektronik harbe karşı dayanıklı yapıdadır. Yaklaşık 25 kilometre menzile sahip olan füze, ses hızının 3 katı hıza ulaşabilmektedir ve vektör kontrolü sayesinde yüksek manevra yeteneğine sahiptir. Seyir füzelerine dahi etki edebilecek şekilde geliştirilmiştir.